Cadılar Bayramı için atıştırmalık yapıyoruz. Ama bu atıştırmalıkların bir özellikleri var. Bunları LOL şampiyonları için yapacağım. Bir şey soracağım. Daha önce dondurularak kurutulmuş dondurma yediniz mi? Mükemmel bir şey. Hı? Dondurma yemedim ama dondurma yiyorum. Aslında dondurularak kurutulmuş meyveler var. Bunları kullanacağım atıştırmalıklarda ama bunu çok merak ettiğim için açıp yedim. İlk önce Yorick için bir atıştırmalık yapmak istiyorum. Bunun için. Yani Yorick için nasıl bir atıştırmalık yaptığımı tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Pudingimiz hazır. Döküyorum. Bir de bunun için bisküvi kullanacağım. Kafanızda oturdu mu atıştırmalık? Bir şey düşündünüz mü? Hala mı oturmadı? Üzerine biraz da toprak serpelim. Yorick bence kurutulmuş blackberry sever. O yüzden onu onun için birazcık bundan ekleyeceğim. Afiyet olsun Yorick'cim. Şimdi Amumu için bir çakmak yanmıyor. Amumu için bir atıştırmalık yapalım. Beyaz çikolata. Çikolatalar erisin. Marshmallow iki tane göz yapalım. <laughs> Şimdi Amumu gibi buna sargı yapmaya çalışacağım ama becerebilirsem. Benziyor galiba ya biraz sargıya. Şöyle oldu. Şimdi ben buna biraz kurumuş ananas ekleyeceğim. Sargıları boyutlandıracağım. Bu da Amumu için hazırladığım atıştırmalık. Şimdi böyle bir atıştırmalık da Mundo için yapmak istiyorum. Ona bir Frankenstein yapmaya çalışacağım. Telefonumun şarjı bitmişti, doldurdum, tekrar geldim. Yani Frankenstein yeşil renkli ama ne yapalım, bizim gıda boyamız yok. Bu da sevgili Mundo için yaptığım Frankenstein. Şimdi Elise için bir örümcek yapacağım. Örümceği Oreo'dan değil, Çokomel'den yapacağım. Oreo'dan başka bir şampiyon için başka bir atıştırmalık yapacağım. Bacaklar için bunu kullanacağım. Örümcek yapmak ciddi bir iştir. Şimdi örümceğimin gözlerini yapayım.
Arada fazlalık olan atıştırmalıkları yiyorum. <laughs> Bu da Alice için yaptığım örümcek. Şimdi Oreo'dan Briar için yarasa yapacağım. Aa, kırdım. Buna kullanmayalım. Bir dakika. Ekstra kremalı olsun. Hı. En iyi Alice'inki oldu. Şimdi buna da göz yapalım. <laughs> Vampir bir diş bile yaptım Briar için. Yarasama bakın. Evet, bu da Briar için. Şimdi son olarak Lulu için bir tane atıştırmalık yapacağım. Bunun rengini aşırı sevdim ve şapkamı bununla süsleyeceğim. Bakayım nasıl duruyor. Şöyle tüy gibi olsun istiyorum. Bu şapkayı Aurora'yla da paylaşabilir Lulu. Ona fazla gelir. İkisinin şapkasına benziyor. Çok güzel kokuyor. Ya dondurularak kurutulduğu için bilmiyorum ama sanki gerçekten ejder meyvesi yiyorum. Son olarak Lulu ve Aurora için yaptığım şapka. Şimdi atıştırmalıkların hepsini size göstereceğim. Bir dakika, buraları bir toparlayayım. İşte Cadılar Bayramı atıştırmalıkları. Benim Cadılar Bayramı için atıştırmalıklarım böyle oldu. Sizce başka hangi şampiyona hangi atıştırmalık yapılabilir? Yorumlarda görüşelim. Hoşçakalın.